Merhabalar arkadaşlar. Bu, bugün yanımda kim var?
Selamun aleyküm.
Hazır mısınız?
Değil.
Duydular bile.
Biz bugün şöyle bir şey yapacağız.
Hmm.
Herkes bir şey giyecek.
Hoppala.
Sonra kombin yapacağız. Siz puan vereceksiniz.
Neden dans ediyoruz anlamayın. <laughs>
İlk kim başlıyor?
Ma.
Ben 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 ben.
İlk önce mavi.
Taş kağıt makas.
İlk önce mavi.
Taş kağıt makas. Üçte biter haberin olsun. Yay. İki oldum ben. Hadi. <laughs> Ben başlıyorum.
Tamam. İlk sen, sonra Elis, sonra ben.
Gidin be kız.
Hayır, en çok mavi.
Tamam. O zaman Derin giyinip geliyor.
Tamam, en son Eliz'miş. Ucunu bulabildim kız.
Giyinirken biz bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Siz be.
Arkadaşlar şimdi Derin giyindi. Hazır mısınız?
Hayır değilim ben.
Tamam, biraz bekleyin. Derin hazır. Kaç puan vereceksiniz acaba?
Üstünce çıkacağım.
Bir, iki, üç. Sizce kaç puan?
Arkadaşlar yere kadar değil.
Ben, ben iki puyar yiyorum. Ben iki puyar.
Ben yedi veriyorum.
<laughs> Yedi mi?
Made, made, made dokuz.
yedi dokuz.
Tamam o zaman biz Eliz'e sıra.
Şimdi Eliz giyinip geliyor.
Görüşürüz.
Eliz prensesimiz hazır.
Ana.
Şimdi üç deyince geliyor. bir, iki,
Dur. Dur Elizcik. Dur dön bakayım bana. Evet, tamam hadi yürü.
bir, iki,
Aynen.
Tamam.
üç.
Bak, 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 bak,
Kaç puan? dokuz bence güzel.
Bence de dokuz. Benim kıyafetim olduğu için.
Eliz şu anda en fazla puanı aldı.
Evet.
Sıra bende.
Tamam. Hadi bay bay.
O zaman ben giyinip geliyorum.
bak.
Arkadaşlar Eylül giyiniyor şu an. Ama size göstermeyeceğiz. Biraz şey yapalım. Bunları göstereyim. Bakın. Sırayla hepsini gösterin. Olaf.
Bak.
Eh. Adını bilmediğim kadın.
O da puysa.
Rapunzel. Anna.
Aya.
Dur görmediniz. Anna. Ve Ariel. Ariel. Öbürlerini getiriyorum. Hadi arkadaşlar ben öbürlerini getiriyorum. Neyse arkadaşlar vazgeçtim.
Bak, bak, bak.
Eylül Efendi giyiniyor ama ekranda gözükmemeye çalışıyor. Ariel, Ariel, Ariel.
Four.
Hadi bir iki üç.
Elis ışığı aç.
Benim üstü parlıyor ama.
Hadi bir iki.
Işığı açacağım. Arkadaşlar durun bir, hemen geliyoruz.
Benim hmm.
Elis. Dur bir. Bu ışık nereden açılıyordu Eylül?
Siz
Tamam. Eylül efendimiz giyindi. Hı.
Six, one, two, one, two, three, four, yes!
Pata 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 pata. Bir, iki, üç. Dırıt.
dedim. Sizce
Bence üç. Şaka şaka. Ee, bence yedi.
Ama ben öyle.
sence kaç Elis? Dokuz mu?
Yedi dört.
Oh.
Olmaz. Dokuzdan ona kadar.
Hayır, dokuza kadar.
Dokuza kadar.
Hayır, yedi dört.
Dokuz ver, dokuz en fazlası.
Ben yedi dört diyorum.
Tamam, yirmi dört. Onu biz on sayalım.
Evet.
Yedi. Kedi.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda pijama partisi yapacağız.
En fazla puanı ben aldım.
Hayır.
Arkadaşlar bir, bir dahaki videomuzda film izleyeceğiz.
İkinci Elis.
Lütfen. Şimdi üstümüzü değiştirmemiz gerek.
Sen böyle bakıyorsun.
Hadi üstümüzü değiştirelim.
Evet. Üstümüzü değiştireceğiz. Sonra pijama partisi yapacağız.
Sonra film izleyeceğiz. Film izleyeceğiz önce. Pijama partisinde ilk film izleyeceğiz arkadaşlar.
Pijama partisi diğer videoda.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar o videoyu da izlemeyi unutmayın. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.
Bye bye.
Evet, görüşürüz diyemiyor. Bay bay.